Bağlanma teorisi, hayatımızın ilk yıllarında bize bakan kişiye olan ilk fiziksel ve duygusal bağımızın gelişimimiz için çok önemli olduğunu savunur. Eğer bağımız güçlü ise ve güvenli bağlanma sağlanmışsa korkmadan dünyayı keşfe çıkabiliriz. Biliriz ki her zaman dönebileceğimiz güvenli bir yuvamız vardır. Eğer bağımız zayıf olursa güvensiz bağlanma yaşarız ve dünyayı keşfe çıkmaktan korkarız. Çünkü geri dönüp dönemeyeceğimizden emin olamayız. Güvenli bağlanma yaşayan insanların güven seviyesi yüksektir ve insanlarla arkadaşlık kurabilirler. Sonuç olarak da hayatta daha başarılıdırlar. Güvensiz bağlananlar ise insanlara güvenemez, sosyal yeteneklerden yoksun olur ve ilişki kurmada sorun yaşarlar. Bir tür güvenli bağlanma ve üç tür güvensiz bağlanma vardır. Endişeli kararsız, endişeli kaçınan ve endişeli düzensiz. Herhangi bir sıkıntıda bunların ilk üçü düzenli tepki verirken sonuncusu düzensiz tepkiler verir. Teoriyi daha iyi anlayabilmek için Bay ve Bayan Smith'e bakalım. Dört çocukları var. Luca, Ann, Joe ve Amy. Smith ailesi sevecen ebeveynlerdir. Sarılırlar, sık sık göz teması kurarlar ve çocuklarıyla sıcacık sohbet ederler. Ancak bir gün Bay Smith çok hastalanır ve ölür. Bayan Smith için hayat çok zorlaşır. Tüm gününü çalışarak geçirir ve aynı zamanda çocuklarıyla ilgilenmeye çalışır. Bu tabii imkansız bir görevdir. altı yaşında olan Luca'nın beyni çoğunlukla gelişmiştir. Karakteri oturmuş ve dünya görüşü az çok bellidir. Bu yeni durum onu çok fazla etkilemez. Hala annesinin güvenli yuvasının yanında olduğunu bilir. Güvenli bir şekilde bağlanmıştır. İleride güvenen, iyimser, genç bir adam olur. Benlik imajı pozitiftir. üç yaşında olan Ann, azalan ilgiyle başa çıkmakta zorlanır. Ann'e göre annesinin sağı solu belli değildir. İlişkileri hakkında endişelidir ve bu yüzden de yapışkan bir çocuk olur. Annesinin ilgisini çekmek için duygularını yükseltip bağırır. Sonunda annesi ona beklediği ilgiyi gösterdiğinde ise kararsız olduğu için gerçek duygularını göstermez. İleriki hayatında arkadaşları Ann'in huysuz ve sağı solu belli olmayan biri olduğunu düşünür. Onun benlik imajı daha düşüktür. Bağlanma türü ise endişeli, kararsızdır. iki yaşındaki Joe dayısıyla vakit geçirir. Dayısı onu sever fakat iyi bir eğitimin sert olmaktan geçtiğini düşünür. Eğer Joe duygularını çok fazla gösterir veya çok ses çıkarırsa dayısı sinirlenir ve cezalandırır. Bu Joe'yu korkutur. Bu korkudan kaçmak için duygularını göstermemeyi öğrenir.
Büyüdüğünde bu davranışı devam ettirir ve ilişki kurmakta sorun yaşar. Onun benlik imajı ise daha çok olumsuzdur. Bağlanma türü de endişeli kaçınandır. Henüz bir yaşında olan Amy ise bakım evine gönderilir. Bakıcılar eğitimli değildir. Çok uzun süre çalıştıklarından çoğu zaman streslidirler. Bazıları direkt kötü davranışlıdır. Amy bu yüzden güvenlik beklediği insanlardan korkmaya başlar. Bu da sevgi ve güvenlik hakkındaki fikirlerini alt üst eder. Çözümü olmayan bir korku yaşadığı için tüm sosyal durumlardan kaçınmaya başlar. Büyüdüğünde sevgiyi hak etmediğini düşünür. Benlik imajı çok olumsuzdur. Onun bağlanma türü de endişeli düzensizdir. Bağlanmalarımız hayatımızın ilk yıllarında oluşur. Henüz kaygılarımızı dile getiremediğimiz bir zamanda ve sonuç olarak yüksek dozda strese maruz kalabiliriz. Daha sonra böbrek üstü bezlerimiz çok fazla stres hormonu, adrenalin ve kortizol salgılamaya başlar. Kalp atışımız hızlanır, tansiyonumuz yükselir ve vücudumuz alarma geçer. Eğer bu çok sık meydana gelirse buna stres zehirlenmesi denir. Zehirlenme denir çünkü bu bir çocuğun beyin gelişimini engeller ve bağışıklık sistemini zayıflatır. Embriyolarda veya çok küçük yaşlarda stres zehirlenmesi genlerimizde bozukluğa bile yol açabilir. Ki bu da onlarca yıl sonra sağlığımızı etkiler. Sıra dışı bir durum simüle ederek henüz bir yaşındayken bile bağlanma türünü saptayabiliyoruz. Bunu yapabilmek için bir çocuğu annesiyle bir odada birkaç dakika oynatıyoruz. Daha sonra çocuğu yalnız bırakıyoruz. Çözülme anı çocuğun anneyi tekrar gördüğünde verdiği tepkidir. Güvenli bağlanan çocuklar ilk başta annelerine sarılır, daha sonra sakinleşir ve sonunda oynamaya geri döner. Güvensiz bağlanan çocuklarsa kararsızlık veya kaçınma yaşarlar. Bazıları ağlamayı bırakamaz ve oynamak dahi istemezler. Bağlanmalarımızın uzun dönem etkileri kanıtlanmıştır. Bu teoriyi kullanarak Minnesota Üniversitesi'nde araştırmacılar üç yaşındaki çocukların okulu bırakıp bırakmayacaklarını yüzde yetmiş yedi doğruluk oranıyla tahmin ettiler. Bir başka çalışmada da Harvard öğrencilerine anne babalarına ne kadar yakın hissettikleri soruldu. otuz beş yıl sonra sağlık durumları sorulduğunda ise anneleriyle kötü ilişkilere sahip olduğunu söyleyenlerin yüzde doksan biri aynı zamanda sağlık sorunlarıyla karşılaşmışlar. Yüksek tansiyon, kalp hastalıkları ve alkolizm dahil.
Anneleriyle iyi ilişkisi olanların sağlık sorunu yaşama oranları ise sadece yüzde kırk beş. Ama çocukluk yıllarına dikkat edilmesi için başka bir sebep daha var. O yıllar ileride oluşacak davranışların başlangıcıdır. Güvenli bağlanan iki yaşındaki bir çocuk anaokulunda kolay arkadaş edinebilir. Dünya görüşleri kurulan her iletişim ile güçlenir ve iyimser olurlar. Sonuç olarak sağlıklı, iyi ilişkiler kurarlar. Önce okulda, sonra üniversitede ve daha sonra iş yerinde. Çok güvensiz bağlanan çocuklar bunlardan yoksun kalabilirler. Bağlanma teorisinin öncüsü psikolog John Bowlby'nin dediğine göre anneye anlatılamayan şey kendine de anlatılamaz. Diğer bir deyişle güvensiz bağlanan kişiler kendilerini çok iyi anlayamayabilirler. Kim olduklarını ve nasıl hissettiklerini anlamak için çok geriye gitmeleri gerekebilir.